Selin! Bak Selin, bu iş böyle olmaz. Yani oturup adam gibi konuşmamız lazım.
Bak yaklaşayım deme, vallahi öldürürüm seni.
Ya tamam. Sen de o elindekini sakın atma ha.
Sen de yaklaşma fazla.
Ya kızım, niye anlamadan dinlemeden bana saldırıyorsun ya?
Ne dinleyeceğim seni be? Ne dinleyeceğim? Hem beni daha kaldır, sonra da seni mi dinleyeyim ben? Hayvan herif!
Şişt, bak öyle hayvan herif falan ayıp oluyor ha. Ya kızım, bak sandığın gibi değil.
Defol! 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 Defol!
Ah, ah. Madem öyle Selin Hanım, hadi bakalım ben de burada bekliyorum. Kaçabiliyorsan kaç. Manyak!
Orada mısın?
Değilim Selin.
Sen haklısın. Konuşmamız lazım. Ne yani? Hep orada mı duracaksın?
Evet Selin, burada duracağım hep. Güzel her şey, tamam.
Ya üşümüşsündür. Hadi gir içeri.
Yahu üşümüyorum. Tamam, güzel.
Tamam. Gel seninle bir anlaşma yapalım. Sen beni bırak, ben de sana para vereyim.
Sen bana para... Ya ben ne yapacağım senin paranı be? Allah Allah.
Para işte, bozdur bozdur harca. Beni ne yapacaksın asıl?
Ya bak Selin. Bak beni iyi dinle. Ben sana zarar vermek istemiyorum. Anlıyor musun?
Tamam biliyorum. Ben de çok korktum, ne yapayım? Sen de beni anla. Hadi gel içeri anlaşalım.
Bak peki tamam. İçeri geliyorum. Ama bana bağırmak, çağırmak, böyle üstüme bir şeyler fırlatmak, sonra da kaçmaya çalışmak falan yok, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık. İçeri geliyorum.
Gel gel.
Selin! Kızım neredesin ya? Ya şimdi anlaşmadık mı biz seninle? Hani konuştuk, kaçmak yoktu. İnsene aşağı. Ya Selin!
Gerizekalı! Gerizekalı! Selin Şekercizadeyim ben. Sapık manyak!
Ay! Ah! Bir bu eksikti ya. Of! Bu ne be? Ah! Hoşt! Hoştu lan! O neydi be? İşte. Kalksana. Alo. Kalksana. Of. Lan. Öldün mü? Oh. Ölmemiş. Öküz. Senin yüzünden katil oluyordum ben be sapık. Hadi neredesin ya?
Ne yapıyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hı? Bunu mu arıyorsun sen? Bunu mu arıyorsun?
Kalk şuna.
Selin vurma bak. Selin vur. Selin vur. Ee, yeter be. Seninle mi uğraşacağım ben bütün gün?
Bak gelme. Ayağım acıyor zaten bak. Vallahi kaçmayacağım, billahi kaçmayacağım. Ya ne olursun gelme ya. Ay!
Geç şöyle. Hadi bakalım Selin Hanım. Şimdi de kaçta görelim. Bak seni uyarıyorum. Bir daha sana bu kadar nazik davranmayacağım. Anladın mı?
Tamam. Söz. Uslu uslu oturacağım. Kaçmayacağım hiçbir yere. Vallahi.
Hasbinallah.
Ya hadi inat etme. Birkaç lokma bir şey ye.
Senin elinden yemek yiyeceğime açlıktan ölürüm daha iyi.
Ya ben de sana çok meraklıyım sanki. Dünden beri ben de perişanım. En azından bir teşekkür edebilirsin.
Ne için? Beni kaçırdığın için mi?
Hayır, nazik davrandığım için.
Çok naziksin gerçekten.
Ya Selin, ben seninle tartışmıyorum. Yiyor musun, yemiyor musun?
Yemiyorum.
Keyfin bilir. Allah Allah.
Senin bitti kahvaltına mı kaldım ben be?
Bitti, bitti kahvaltım mı? Ya sen var ya, senin gibiler var ya şu kuru ekmeği bile hak etmiyorsunuz be. Ya bu ekmeği bulamayanlar da var. Sorsak fiyatı kaç para onu bile bilmezsin be.
Normal ekmek mi, halk ekmeği mi?
Ha?
Normal ekmek bir lira yirmi beş kuruş, halk ekmeği altmış kuruş.
Hadi ya. Bir gün lazım olur diye mi öğrendin?
Sen beni ne zannediyorsun ya? Bakkala gitmiyor olabilirim ama ekmeğin fiyatını biliyorum. Sırf zenginim diye aptal olmak zorunda mıyım ben? Zaten bizim gibiler dünyadan bir haber aptal mahluklardır değil mi?
Ya ne alakası var? Ben böyle bir şey mi söyledim?
Ben hala her hafta semt pazarına gidiyorum. Haberin var mı senin? Sen söyle bakalım. Domatesin kilosu kaç para? Haşlamalık patatesle kızartmalık patlıcanın kilosu kaç para?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum işte. Bundan sonra her gördüğün zengini o vitrin güzellerinden sanmazsın artık.
Ya tamam. Harbi kızmışsın, esaslı kızmışsın. Ne diyeyim başka? Barıştık mı?
Asla.
Cacıklı hıyarın kilosu kaç para?
Önce bir tartıl istersen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.